Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuana Kılıçarslan. Bugün sizlerle birlikte Kiraz Kübra Berk'in imza gününe gidiyoruz arkadaşlar. Ee, gideceğimiz yer İstinye Park. İstinye Park'tan yani benim e, onun kitapları burada gördüğünüz gibi ama ben bunları İzmir imzası iki günlük vlog. Burada video karşınıza çıktı. Aynen burada imzalatmıştım bu üçünü. Bende de onun başka kitabı yok. Bu sebeple yeni çıkan kitabı Alabora Limanları'nı orada satın alacağım ve onu imzalatacağım. Ee, şimdi yanıma aldığım şeyleri göstereyim size. Yine şöyle bir mektup, şöyle bir zarf. Önünde işte bu notu Instagram'da açar mısın yazıyor. Burada iki tane anahtarlık, bir tane bileklik var. O kadar. Bunları hediye olarak vermek istedim. İstedim. Bir saniye. Bu arada normalde arabayla gidecektik fakat çok fazla trafik olduğu için İzban'la gideceğiz. Şimdi evden çıkıyoruz.
Geldim. Adın ne bebeğim?
Merhaba, Tuana.
Gel bakalım.
Abla, bunu da imzalayabilir misin? Sana zahmet olmaz.
Tuana'cığım neler yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim. Öyle. <laughs> Şey, bu kitabı da ben buradan aldım.
Hı hı.
Ee, daha okuyamadım. Okuyacağım da. Acaba böyle e, herhangi bir sayfasına bir not bırakabilir misin?
Hı hı. Tabii ki. Buraya şey yaptım aslında direkt notu.
Okuduğum zaman
İstersen sayfayı hiç yazmayayım. Çünkü o şekilde şu an ama kalp bırakabilirim istediğin bir yere. Bak burası tatlı bir yer.
olur.
Okurken göreceksin bir anda şurayı. Şunları hemen imzalıyorum.
Evet. Bir de hediyem var.
Teşekkür ederim. Bir tane bunu sonra açsam olur değil mi? Çok teşekkür ederim.
Instagram'da tamam.
Insta. Tamam. Teşekkür ederim. Fotoğraf ister misin?
Olur.
Nereye bakalım? Gel bakalım. Oraya bak.
Ha, buraya da bakın.
Oraya da bakalım.
Benim e, YouTube kanalım var da oraya paylaşacağım.
Merhabalar. Ee, bugün güzel bir imza günündeyiz. Bu bizim ikimizin ilk imza günü mü?
İkinci.
İkinci. Nasıl hissediyorsun?
Bir tane daha video var hatta.
Hangisindeydi?
Ee, İzmir İmzası iki günlük vlog diye bir videom var.
O zaman sen iyi bir YouTuber oluyorsun diye anladım.
Orada var.
Çok istikrarlı ve istikrar her işin en güzel yanıdır. O yüzden ben bütün kanalına kocaman sevgiler gönderiyorum. Görüşürüz hayatım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Ayağına sağlık. Alabilirim sana.
İyiyim. Şey, bu kitabı da ben buradan aldım.
Hı hı.
Ee, daha okuyamadım. Okuyacağım da. Acaba böyle e, herhangi bir sayfasına bir not bırakabilir misin?
Hı hı. Tabii ki.
Okuduğum zaman.
Buraya şey yaptım aslında direkt notu. İstersen sayfayı hiç yazmayayım. Çünkü o şekilde şu an ama kalp bırakabilirim istediğim bir yere. Bak burası tatlı bir yer. Okurken göreceksin bir anda şurayı. Şunları hemen imzalıyorum.
Teşekkür ederim bir tane. Bunu sonra açsam olur değil mi? Çok teşekkür ederim. Tamam. Teşekkür ederim. Fotoğraf ister misin? Nereye bakalım? Gel. Buraya mı?
Buraya da var.
Bakalım.
Benim yüz otuz abonem var mı?
Merhabalar. Evet, bugün güzel bir imza günündeyiz. Bu bizim ikinci ilk imza günü. İkinci, ikinci.
Bir tane daha video var.
Hangisinde?
Ee, İzmir İmzası iki günlük vlog videom var.
O zaman sen iyi bir YouTuber oluyorsun diye anladım.
Orada var.
Çok istikrarlı. İstikrar her işin en güzel yanıdır. O yüzden ben bütün kanalına kocaman sevgiler gönderiyorum. Görüşürüz hayatım. Kendine çok iyi bak. Ayağına sağlık.
Ee, yüz otuz abonelik bir kanalım var da oraya
Öyle mi? Ay, çok heyecanlandım. Merhaba, ismin neydi?
Tuana.
Tuana'nın takipçileri, merhabalar. Umarım çok iyi yerlere gelirsin.
Teşekkürler. Arkadaşlar biz eve geldik. Şimdi size birkaç şey anlatacağım. Orada e, ben yani Kiraz Kübra Berk'in Bende Operatörü Bağlanıyorsunuz serisi var. Üç kitap. Onu e, İzmir imzası, yani bu da İzmir imzası da şey Kültür Park'ta imzalamıştı bir de. İzmir imzası iki günlük vlog. Bu video. Bu videoda Operatör Bağlanıyorsunuz serisini full olarak imzalatmıştım. Onun da bende başka kitabı yoktu. Yeni çıkan Alabora Limanları diye bir kitabı var. Bu şekilde Alabora Limanları diye yeni çıkan bir kitabı var. Ee, bu kitabı yani konusunu az çok biliyordum ve seveceğimi düşünüyordum. Çünkü daha böyle benim tarzımda işte lise kurgusu falan filan. Yani seveceğimi düşündüğüm için aldım ve orada bunu sadece imzalattım. Fakat şöyle bir aksilik çıktı ki arkadaşlar, ben bunu e, imzaya kadar yetişmez diye sipariş etmemiştim ve gidip yani olan yerinden aldım. Yani <laughs> konuşamadım. A V M'deki kitapçıdan aldım. Yani imzanın olduğu kitapçı. Oradan aldım ve içinde şey çıkmadı. İkinci bir cildi çıkmadı. Hani iki cilt gönderiliyor ya kutulu sette. İkinci cildi çıkmadı. Defteri çıkmadı. Rozeti çıkmadı. Ee, zaten bunun için alıyoruz. Yani nasıl çıkmaz? Çıkmadı. Geride şey yapmadılar. Mecbur. Sadece kartlar çıktı ve kitap çıktı ve ben bunu kutulu almıştım. Yapacak bir şey yok. Kutusunu artık şu kısmına koyabilirim. Üçüncü kutum. Şimdi size bunun açılımını göstereyim ama içinde işte herkese çıkan şey bana çıkmadı. Bu da benim şansım artık. Yapacak bir şey yok. Değişim de olmadı çünkü başka kutulu kalmamıştı. Bir tek bu kalmıştı ve yani ben de yanımda kitap olmadığı için imzalatacaktım. Kutusuz almak da istemedim. Yani bunun içinde her ne kadar kutulu kutu içeriği olmasa bile en azından kartlar falan var. Yani aldım, yapacak bir şey yok. Allah'tan arkadaşlar hani iki cilt oluyordu ya, bir tanesi lacivert bir tanesi beyazımsı. Ben o laciverti beğenmemiştim. Yani Beğenmiştim de beyazı daha çok beğenmiştim ve e, orada da bunun içinden Allah'tan laciverti değil en azından beyazı çıktı diyorum. Şimdi kitaba birlikte bakalım. Şu şekilde. Çok güzel bu arada. Yanı böyle. Şu çok hoş. Arkası da bu şekilde. Çok güzel bence. Burası böyle. Çok güzel. Yani çok güzel. Ee, şurada şey şey olduğunu biliyorum. Ana karakterin e, Sadem ve Buğra olduğunu biliyorum. O yüzden bu iki kartın arkasını şöyle imzalattım. Birazcık yamuk <laughs> olmuş ama olsun. Ee, şöyle. Şimdi size bunları göstereceğim teker teker zaten. Kitabımızda başka göstereceğim bir yer var mı? Ha şey oldu. Dedim ki abla dedim ben bu kitabı daha okumadım. Burada işte rastgele bir tane sayfaya bir not bırakabilir misin dedim. Not bırakmadı. Yani bırakacaktı da işte dedi çok fazla yani çok fazla sıra yoktu ama bekleyenler vardı. Bekleyenler olduğu için de dedi not bırakmayayım, küçük bir kalp koyayım dedi. Kalp koydum. Ama gerçekten hangi sayfa olduğunu dikkat etmedim. Bakmayacağım da zaten okuduktan sonra görmek istiyorum. Bu arada en kısa sürede Alabora Limanlarına maraton geliyor. Merak etmeyin. Şu şekilde. Kiraz Kübra Berk'ten Tuana'ya sadece deliler aşık olur. Ve bu notu e, bazı kişilere galiba yazıyordu ve bana yazdı bu notu. Mutluyum. Herhangi bir sayfada kalp koydu ama gerçekten hangi sayfa bilmiyorum. Bakıyorum. Neyse arkadaşlar bakmayacağım ya. Bakmayacağım. Okuduktan sonra, yani okurken görürüz birlikte. Şimdi içinden çıkan diğer şeylere bakacağız. Bir tane posterimiz çıkıyor. Hemen posteri göstereyim. Çok büyük bir poster değil zaten. Aynen şu şekilde bir poster. Güzel bu arada. Nefesini tut. Bu arada poster kalitesi gerçekten çok iyi ve kalın yani. Nefesini tut çünkü bu gerçek bir lise hikayesi, bizim hikayemiz. Bana aşık olmuş, delirdiğini düşündüm. Sadece deliler aşık olur. Bir de limanını kaybetmiş gemileri bekleyenler. Hmm, posterimiz böyleydi. Bir tane ayracımız çıkıyor. Burada Sadem ve Burhan diye. Arkası da böyle sadece deliler aşık olur.
Evet. Sonra gelelim buraya. Arkadaşlar burada bir sürü kart var gerçekten. Yani bayağı kart var. Şu şekil bakın şu arkalarını görün. Böyle böyle kartlar var. Şimdi bunları teker teker göstereceğim. Bu arada e, neden bilmiyorum. Bana ana karakter, yani size de mi öyle bilmiyorum ama bana ana karakterden iki tane çıkmış. Biri imzalı, biri imzasız. Neyse bu bunu imzasız, yani bu bir tane daha fazla çıktığı için bunu kenara koyuyorum. Bunlara bakacağız şimdi birlikte. Evet. Sadem Rüya Yalın, Burhan Cihan, Evla Ulusoy, Yasemin Fulin, Hanzade Evgin, Korkmaz Koçoğlu, Güngör Gürsal, İlya İraz, Erdinç Demir, Kavin Keskin. Neden bilmiyorum ama sanki bunu beğenecekmişim gibi bir vibe aldım. Kavin Keskin. Keşke bunun arkasını imzalasaydım çünkü gerçekten en sevdiğim karakterlerden biri bu olacakmış gibi bir his uyandı içimde. Belki de öyledir. Nereden bileceğim? Evet, bu arada Azra ablanın YouTube kanalına selam verdim ve hani onun YouTube kanalına da selam verdim. Onun kanalına gidip izlerseniz orada beni görebilirsiniz. Çok mutluyum. Ee, ama büyük ihtimalle ben bu videoyu paylaştıktan sonra o paylaşır diye düşünüyorum. Ben çünkü hemen paylaşacağım diye. Bir de orada röportaj yaptım. Röportaj yaptım arkadaşlar. Dedikler, dediler ki e, bizimle röportaj yapmak ister misin dediler ve gittim röportaj yaptım orada sıradayken. Onun videosunu bulamadım ama eğer yani daha paylaşılmadı ama paylaşılırsa yani bilmiyorum, ekstra paylaşırım shortslarda. Ne zaman paylaşılır bilmiyorum. Şeyde paylaşılacakmış. K K Berk kitapları diye Instagram'da resmi bir hesap var. Orada paylaşılacakmış. Bekliyorum heyecanla. Şöyle kartlarımız var. Yani kutulu setten bana sadece ekstra bu kartlar geldi. Yani onun dışında defter çıkmadı, rozet çıkmadı. Başka ne çıkacaktı? Ekstra bir cildi çıkmadı. Yani. Neyse. Bu arada bu aracı beğendim.
Bir şey yazıyor zannettim de ekstra şuralarda. Şuralarda. Neyse. Bunu kutuya, kutuya koyuyorum bunları. Şunu da koyuyorum. Kitabımız buradaydı. Posterimizi koyuyorum. Kitap çok güzel. Bu arada size göstereyim yazarımızı. Burada! Harika, harika, harika. Çok mutluyum. Tuana'ya sadece deliler aşık olur. Böyle bir. Bu arada bir şey diyeceğim. İçi çok güzel değil mi? Yani bir saniye cildimizi çıkarttım bir. Bakar mısınız? Çok güzel bu arada içi. Bayağı iyi. Bu çizim mi? Çizimdir diye tahmin ediyorum ama yani çizimdir umarım diye tahmin ediyorum. Bir an yapay zeka mı diye düşündüm de çizimdir herhalde. Yani inşallah çizimdir. Her neyse, bu imza günümüz böyleydi. Biliyorsunuz ki size bütün gittiğim imza günlerinden video çekiyorum. Bunu yaparken çok mutlu oluyorum. Bu arada e, imza gününde sıradaki kişilerle arkadaş oldum ve benim kanalımı takip ettiler. Buradan size çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Bu arada bu videoma ilk kez tıklıyorsanız lütfen diğer videolarıma da göz atın. Çünkü yani çünkü öyle yani. Ben bu arada kimseye abone olun, beğenin demiyorum. Yani diyorum da sonra diyorum, o da konsept olsun diye. Ee, yani tamamen gönlünüze göre, eğer videolarımı, kanalım hoşunuza giderse, videolarım ve kanalım hoşunuza giderse abone olursunuz, beğenirsiniz. Gitmezse izlemezsiniz bir daha beni, abone de olmazsınız. Ben kimseyi <laughs> zorla burada tutmuyorum, değil mi? Evet. O zaman görüşürüz diyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hmm.